Amacımız e, Türkiye'de ve dünyada kazaları önleyen çözümler geliştirmek.
Ne güzel.
Şu anda da Sorax, Gebze Organize Sanayi Bölgesi Teknopark'ta faaliyet göstermekte.
Güzel bir ekosistem var, eee, değil mi?
Evet.
Teknolojik ortam var ve iş kolunuz da son derece ülkemiz için faydalı.
Evet.
Çok tebrikler.
Evet.
Biz otomotiv sektöründeyiz. E, Araç içi kamera ve güvenlik sistemleri, e, donanım ve yazılımını hem üretip hem geliştiriyoruz Gebze Organize Sanayi Bölgesi Teknopark'ta.
Hı hı.
E, Her türlü araç segmentine uygun e, ürün, hizmet ve donanım çözümleri üretip kazaları e, önlemeye yönelik çalışmalar yapıyoruz.
Harika. E, yani somut olarak, eee, mesela ne tür bir sistem var bu kazaları önlemeye yönelik? Böyle bir örnek verebilir misiniz acaba?
Tabii vereyim. Amacımız e, sürücülerin duygu ve durum düşüncelerini analiz ederek sürüş ihlallerini e, hem şoförün kendisine hem de merkezi operasyonel olarak merkezine e, anında iletmek ve kaza ve e, olası başka tehlikelerin önüne geçmek. E, bu şekilde de olabilecek tüm olumsuzlukları ortadan kaldırmaya yönelik e, ürün ve hizmetleri geliştirmeye çalışıyoruz.
Harika, çok güzel. Bu belli araçlara, eee, herhâlde uygulanıyor, değil mi bu? Şoförler, eee, bir şekilde kontrol altında oluyor. O şekilde mi işliyor?
A- Aslında baktığınız zaman her araç segmentine uygun bu şekilde bizim ürün ve hizmetlerimiz var.
Hı hı.
E, binek araçtan en büyük araca kadar bu konuda e, ürün ve hizmetlerimiz mevcuttur.
Ne güzel. Ne güzel. Maalesef ülkemizde kaza, eee, oranı çok yüksek, ölüm oranı dünya ortalamasının üstünde.
Maalesef.
O yüzden o kadar isabetli bir girişimde bulunmuşsunuz ki gerçekten. Peki araç kamera ve güvenlik sistemleri ürün grubunda yapay zekâ ve donanım yazılım hizmetlerinizden de bahseder misiniz?
Şöyle, e, araçların seyir halindeyken yaşadıkları çevresel faktörler ya da sürücü kaynaklı faktörleri tespit edebilmemiz için kullandığımız donanımlar var. E, buradaki amacımız yazılımı da bununla entegre etmemiz sebebi şu: kameralardan gelen veriler. Ne arıyoruz? Uyuklayan bir sürücü.
Hı hı.
Ne arıyoruz? Sigara kullanan bir sürücü. Ne arıyoruz? Bir şerit ihlali var mı? İşte bu şerit ihlaliyle birlikte göz kapanıyor mu?
Hı hı.
Bunların hepsi farklı olasılıklar şeklinde anlamlandırılıyor. Sistemlerimizde kameraların bağlı olduğu bilgisayarlardan ya da kayıt cihazlarımızdan veri bizim merkez sunucumuza geliyor ve merkez sunucu bunları analiz edip bize anlamlı veriler olarak sunuyor. Kimlere? Tekrar araç içerisindeki sürücüye, saliseler içerisinde diyor ki uyuyorsun, mola ver, lütfen mola ver.
Hı hı. Çok güzel.
Ya da diyor ki aynı anda yine online, çünkü bu cihazlar üzerinde bir e, sim kart var.
Telefonlarımızdaki hatlar gibi bir sim kart var. Online olarak merkeze iletiyor. Merkezde şunu görüyor. Hem anında görüyor hem de geriye dönük raporlama olarak görüyor.
Hı hı.
Raporlar da kendilerine S M S ya da e-mail olarak geliyor ya da push mesaj olarak telefonla da düşüyor. Yani buradaki amacımız olası kazaları önleyecek her şeyi düşünmek ve bir kişiye sorumluluğu değil de birçok kişiye de o sorumluluğu dağıtabilmek.
Hı hı.
Çünkü operasyon merkezinde elli kişi de olsa elli kişiye anında bildirim gidiyor ve kazanın önlenme olasılığı yüzde altmış, yetmiş, seksenlere kadar çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin üç yüz araçlık bir filo ile çalışıyorsak o üç yüz araçlık filoda yaptığımız analizlerde bizle çalışmadan önceki kaza ve dikkatsizliğe bağlı diğer, e, sorunlar, e, yüzde yetmiş bandındayken bizimle çalışmaya başladıkları ilk ay ve sonraki ay, hatta sonraki aylarda bu kademeli bir şekilde düşüşe geçti.
Hı hı. Ne güzel.
Bu da bizi çok mutlu ediyor. Bu sadece tabii ki kazaların önlemek değil, e, firmaların, işletmelerin zararlarını da önlemek. Nedir? İşte bazı, e, kötü niyetli sürücüler olabiliyor ya da kişiler olabiliyor, yakıtları çalınabiliyor, lastikleri çalınabiliyor, e, gibi gibi araca sa-, zararlar verebiliyorlar, aracın aksamlarına zarar verebiliyorlar gibi kişi algılayan kameralarımız var.
Hı hı. Maalesef.
Mesela araca bir metreden fazla yaklaşmaya başladığında kişiyi algılayan, kişinin yüzünü tanıyan, tanımlıysa sisteme ya da bir emniyet birimiyle entegre çalışıyorsa bunu analiz edebilen, e, yaklaştığında yine seyir halindeyken sağdan soldan kör noktadan gelecek tüm alarmları tetikliyor.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel.
Mesela sürücü uyarı veriyor, sağ arkadan sana yaklaşmakta olan bir araç var diyor ve zoomluyor sürücünün önüne görüntü ve kör nokta kazalarını engelliyor. Kendisini de yapmasını engelliyor.
Çok güzel. Hı hı.
Ya da kuş bakışı olarak yine sürücüye gösteriyor parkın daha sağlıklı olması, bu tırlarda işte traktörler olabilir, iş makineleri olabilir, itfaiye aracı olabilir, e, emniyet aracı olabilir, tomalar gibi zırhlı araçlar, para taşıma araçları gibi olabilir, minik araçlar olabilir.
Hı hı.
E, uçtan uca bir çözüm sunmaktayız burada.
Harikasınız. Peki Sorax'ın müşteri portföyü dağılımı hangi sektörlerde yer alır?
Daha çok ticari kuruluşlar önde geliyor. Yani, e, kurumsal firmalar, filo yönetimi yapan firmalar, örneğin lojistik firmaları, e, güvenlik firmaları, e, finans kuruluşları, belediyeler, daha sonrasında belediyelerin işte itfaiye araçları, hizmet araçları, e, otobüsleri gibi, toplu taşıma araçları, minibüs, taksi gibi bu şekilde segment ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında bireyselde de son kullanıcıda da artık farkındalık düzeyi artmaya başladı. Oluşan kazalar sebebiyle haklılığını ispat için daha çok şu an tercih ediliyor ama bence daha yaygın olmalı, özellikle kaza önleyen sistemler.
Hı hı. Tabii kullanılabilir. Hı hı. Hı hı.
Çünkü hani seyir halindeyken uyuyakaldığı için ailesinden birilerinin ya da kendinde de uzuv kaybı gibi sorunlar yaşayan çok
Tabii. Hı hı.
Hı hı.
insanlarla e, diyalog kurduk. Biz çok istişare yaparız Sorax olarak.
Hı hı.
Çok araştırırız.
Hı hı.
E, farklı illerdeki olayları, kaza istatistiklerini, dünyadaki kaza istatistiklerini ve bunun üzerine yorumlar katar, üzerine bir şey daha eklemeye çalışırız.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bence bireyselde de artık, yani bireysel kullanıcıların araçlarında, evet şimdi üst segment araçlarda şerit ihlali gibi görüyoruz ama bu yetersiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte biraz hızını dengesiz kullandığında mola verir misin diyor ama sadece o değil.
Hı hı. Hı hı. Uyarı. Hı hı.
Biz göz analizi yapıyoruz, işte hız analizi yapıyoruz, şerit analizi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tüm bunlar saliseler içerisinde oluyor ve uyarıyoruz sürücüsünü ve yakınlarını.
Şahane bir sistem gerçekten.
Evet, teşekkür ederim.
Geleceğe dair firmanızın vizyonundan bahseder misiniz?
Yani açıkçası vizyonumuz doğrultusunda gidiyoruz. Bizim tek bir mottomuz var. Canlıların yaşamını sürdürmesi sağlamak, korumak, onlara daha konforlu alan oluşturmak, hataları düzeltmek dedik. Ve bunu sadece Türkiye'de değil tüm dünyada.
Hı hı.
Onun için Sorax akıllı teknolojilere yabancılar bize Sorax Smart Tech diyor. Ve çok benimsenmiş bir marka olmaya yolunda ilerliyor.
Ne güzel. Ne güzel.
Amacımız bir dünya markası olmak. Zaten otuz üç ülkedeyiz. Afrika'da sistemlerimiz kullanılıyor.
Şahane.
Amerika, İngiltere'de de şu an yoğun olarak var. Ee, istediğimiz noktada ilerliyoruz. Ee, amacımız da tüm canlıların hayatını kurtarmak. Sonuçta şu an bir proje üzerinde çalışıyoruz. Biliyorsunuz kediler mesela dostlardan aracın önüne çıkıyorlar.
Evet. Tabii. Hı hı.
Hiç bakmıyorlar. Dolayısıyla çok fazla canlı kayboluyor kedilerde, köpeklerde. Bunların algılayan sistemler, şeritlere uyarı sistemi gönderen ışık yansımaları gibi teknolojiler yapıyoruz ki canlıları da koruyalım, sürücümüzü de koruyalım, seyir halindeki diğer vatandaşları da koruyalım, işletmelerin malını da koruyalım, aracını da koruyalım.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli. Ne güzel. Evet.
Bu.
Peki sizin çok rakibiniz var mı? Bu işi yapan fazla firma var mı?
Yani dünya genelinde baktığımızda bizim odağımız noktasından bakan bir iki firma var dünya genelinde.
Hı hı.
Ama konularına göre ayrıştırırsak mesela yani C C T V dediğimiz bina tipi sistemlerde biz yokuz. Bizim tamamen odağımız otomotiv.
Hı hı.
Türkiye'de tamamen odağı tamamen otomotiv olup tüm segmentasyonlarda çözümü olan, çünkü yıllardır otomotivdeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Hani başka bir segmente gitmiyoruz.
Hı hı.
Ee, bir rakibimiz yok açıkçası. Bazen kamuda karşımızda oluyor.
Harika. Hı hı.
Bazen e, birkaç sektörde karşımızda oluyor ama genelinde yok.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Ee, ve ciddi de Sorax'ın burada şeydi, rakipsiziz demiyorum. Herkes bir şeyler yapmaya çalışır ama
Hı hı. Siz çok kapsamlı yapıyorsunuz ama.
otomotiv odaklı yapıyoruz.
Çok güzel.
Dağılmıyoruz. Yani diyoruz ki biz itfaiye, ambulans diye ayırmıyoruz.
Çok önemli. Ya zaten evet, bizim çok önemli gerçekten çünkü çok acı.
Otomotiv diyoruz.
Bu olayları devamlı <coughs> televizyonda görüyoruz, gazetelerde okuyoruz. Yani bu kazalar, ölümler, e, yani dünya ortalamasının da çok üstünde.
Evet.
Yani o yüzden bu sistem o kadar güzel ki sizin kullandığınız ve çok büyük ölçüde, e, ki son zamanlarda azalma başladı gibi biraz.
Var. Farkındalık artıyor bu tarz ürünlere.
Evet.
Türkiye'de bir firma daha var. Yapay zeka üzerine çözümler üreten.
Hı hı.
Ama o Türkiye'den daha çok yurt dışında.
Yani önce pazarlı, pazarı yurt dışına verdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama biz önce dedik önce Türkiye'ye.
Ülkemize hizmet bu.
Zordu.
Tabii ki.
Gerçekten zordu.
Çok önemli.
Hani farkındalık düzeyi çok düşüktü
Evet. Hani biraz şey diyebilirler, ya bu lüks mü acaba?
gibi düşündüler.
Ekstra bir yatırım mı?
Evet.
Halbuki o kadar önemli ki burada insan hayatı söz konusu.
Kesinlikle. Biz istatistikleri paylaşmaya başladık.
Tabii.
Ürünü tanıtmaktan çok biliyor musunuz? Türkiye'de bu kadar kaza oluyor sosyal medyadan.
Hı hı. Tabii. Tabii. Çok önemli.
İşte e, bağlı bulunduğumuz Teknopark'ın dergisinde makaleler paylaştık, yazılar paylaştık.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli duyurduk. Biliyor musunuz?
Hı hı.
Türkiye'deki kazaların yüzde sekseni dikkatsizlik nedeniyle oluyor.
Maalesef. Kesinlikle. Maalesef.
Sonrasında yorgunluk, sonrasında işte gece körü gibi rahatsızlıklar,
Tabii. Evet.
Telefonla konuşma.
Hı hı.
alkol. Hani ama istatistiğin en başında e, direkt dikkatsizlik var.
Her şey. Maalesef.
Bir anda işte yerden bir şey alıyordum, şunu yapıyordum, bana bir şey olmaz.
Bana bir şey olmaz falan. Ne olacak falan. Evet. Ha, bir uyarı olsa, şey olsa tabii kendine dikkat edecektim. Bir çeki düzen verecek.
Aynen, çok kızıyor sürücüler bize. <laughs> Ya bu sistem hiç susmuyor, hiç susmuyor diyor.
Ama yani kızma, se- teşekkür etsinler.
Biz de diyoruz niye kızıyorsunuz, teşekkür etmeniz lazım.
Teşekkür edin.
Nasıl hiç susmuyor? Demek ki siz ihlalleri arka arkaya yapıyorsunuz ki susmuyor.
Ne demek? Sen yanlış bir şeyler yapıyorsun. <laughs> Ne güzel.
Ya yapmayın Deniz Hanım, sigara da mı içmeyeceğiz?
Ay tabii ki yani bu olmaması lazım.
Yani e, gördük biz, akaryakıt kamyonunda da gördük. İşte ne bileyim e, ben inanamadığım şeylerle karşılaştım. Sürekli firmalar bundan çok memnun oldu.
Çok fena. Hı hı.
Kurum içi eğitimlerini arttırdılar.
Hı hı. Ne güzel.
Davranış eğitimlerini arttırdılar.
Hı hı.
İşte sürüş nasıl yapılır, ileri sürüş teknikleri verildi. Çünkü telefonla konuşmayı yasak yaptı, yasak ettiler. Ee, ne yaptılar mesela önlemlerden biri?
Çok fena.
Sigara yasak, yasak zaten ama şirketler özellikle cezalar, ceza yaptırımlar bayağı mücadele verdik.
Tabii ki. Uygulansın bu. Tabii ki.
Yani sürücüler kesinlikle istemez artık.
Ne güzel.
Uzun, özellikle uzun yol sürücüleri.
Doğru. Maalesef. Onlar konforuna bakıyor ama yani orada can taşıyor, mal taşıyor, hem kendi canı söz konusu.
Aynen.
Efendim sizlerle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim.
Bak,
Pazarını iyi bilmek gerekiyor. Ve o pazarı doğru yönetecek Ar Ge ekiplerinin de olması gerekiyor. Çünkü bu teknoloji ve hayat kurtarıyoruz.
kesinlikle. Harikasınız. Ee, çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Daha nice nice başarılar ve projeler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.